Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet çok kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami şuur derslerinde birlikteyiz. Bugün inşallah on birincisini icra edeceğiz. İnanç esasları bağlamında kaza ve kader. Elbette imanın şartlarından olan kaza ve kader çok hassas bir konudur ve özellikle günümüzde de insanların bir takım yanlış yönlendirme sonucunda kafalarının karıştırılmak istendiği böyle bir zamanda elbette önemi kat kat daha artmıştır. Elhamdülillah her mümin, her Müslüman kaza ve kadere hayırlısıyla şerlisiyle iman eder. Bu mahiyetiyle öncelikle kaderi ele alırsak, kader Arapça bir kelime olup lügattaki manası ölçmek, tahmin etmek, takdir edip tayin etmek, güç kuvvet yetirmek manalarını içermektedir. Bu lügat manası. Terim manası, ıstılah manasına baktığımız zaman Allah'ın ebediyete kadar olacak şeyleri zaman ve zemini, nitelik ve niceliği aynen olacak şekilde takdir etmesidir. Yani kıyamete kadar olacak her şeyin niteliğini, niceliğini, zamanını, zeminini ne şekilde olacaksa Allah'ın takdir etmesidir kader. Bu mahiyetiyle kaderin Allah'ın ilim sıfatıyla doğrudan bağlantılı olduğunu da görmekteyiz. Zaten bir kimsenin gönlünde kadere imanın tam oluşabilmesi için şu dört prensipten asla ve asla taviz vermemesi lazım. Nedir o kaza ve kaderi olması gerektiği gibi güçlü bir inançla kalbe yerleştirmenin temeli kabul edeceğimiz dört prensip? Birincisi, Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hazreti Allah ilmi ezeli de kıyamete kadar olacak her şeyi bilmektedir. Allah geçmişi de bilir, Geleceği de bilir, hali hazırdaki vakaları da bilir. Hiç yaratan bilmez mi? Yerdeki olanları da bilir, gökteki olanları da bilir, gizliyi de bilir, açığı da bilir. Sağlam bir kader inancı oluşması için öncelikle bunu bilmek lazım. Allah Celle Celaluhu ilmi her şeyi kuşatmıştır. İkincisi, Allah Celle Celaluhu bu ilmini Ummul Kitap veya Levh-i Mahfuz dediğimiz oraya kaydetmiştir, yazmıştır Hazreti Allah. Üçüncüsü, hayrın da şerrin de yaratıcısı Hazreti Allah'tır. Şeytan şerrin başıdır mesela. Şeytan şerrin vesvesesicidir mesela. E kim yarattı şeytanı? Şeytan şer değil mi? Hatta şerrin başı diyoruz şeytan, melun diyoruz. Şeytanı da yaratan Allah, en güzel, hayırlı şeyleri de yaratan Allah. Çünkü Allah'tan başka hiç kimse asla yaratma gücüne, kuvvetine sahip olamaz. Kaderi düzgün anlama noktasında dördüncü prensip ise Allah'ın dediği olur. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Sizin diledikleriniz değil, alemlerin Rabbinin dilediği ve dediği olur. Demek ki bu dört şey, Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Allah ilmindeki bu bilgileri Ümmül Kitap ve Levh-i Mahfuz'a kaydetmiştir. Hayır ve şerrin yaratıcısı yalnız ve yalnız Hazreti Allah'tır. Ve Hazreti Allah ne derse onun dilediği, onun dediği olur. Rabbimiz Kur'an-ı Azim'de şu şekilde buyuruyor. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz mutlaka her şeyi bir kader, ölçü, miktarla yaratmışızdır. Her şeyi. Ne varsa hepsinin bir miktarı, ölçüsü, kaderi vardır. Bu ayeti kerimeden hareketle kader ilahi ve Allah'ın takdir etmesi dört şekilde ortaya çıkar. Birincisi umumi takdir. Buna her şey girer. Arzdan arşa, zerreden kürre, zamandan mekan, ne varsa hepsi girer. Bu ayeti kerime bizzat onun delilidir. İkincisi ömürlük takdirler. Hani Allah'ın Resulü haber veriyor ya, kişi ana rahiminde, ana karnındayken kırk gün, daha sonra alaka, daha sonra muduğa, yüz yirminci gün, yani ruh üflendiği zaman Allah bir melek görevlendirir. Hani o kişinin rızkını yazar, ecelini yazar, şakî mi, said mi, cennetlik mi, cehennemlik mi olduğunu yazar. İşte bu da ömürlük takdirdir. Bu her bir kimsenin şahsına munhasır hususi bir takdirdir. Üçüncüsü yıllık takdir. Hani e, Kadir Gecesi'nde bir yılda olacak şeylerin tamamının hükmünü verir ya Hazreti Allah. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreke. Rabbimiz buyuruyor ki biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. O gece hususunda ihtilaf olsa da Kur'an'ın indiriliş noktasında olduğu için Kadir Gecesi olduğu ulemamızın daha çok tercih ettiği görüştür. Peki ne olur o mübarek gecede? Fîhâ yufragu kullu emrin hakim. Hikmetli her bir işin ayrıştırıldığı bir gecedir o gece. Yani o yıl boyunca ölecekler, kalacaklar, evlenecekler, boşanacaklar. Her bir işin yıllık takdir edildiği bir takdirattır. Bir de günlük var. Hani Rabbimiz kulle yevmin huve fî şe'n, her gün o bir durumdadır. Her gün bir yaratmadadır. Her gün bir var etme içerisindedir Hazreti Allah. Kulların fiilleri, yaptıkları, kulların eylemleri, her türlü hareket ve sekenat, insinden cinnine, hayvanatına, nebatatına, her bir hareketi günlük takdir içerisinde Allah'ın günlük takdiridir. Bu mahiyetiyle elbette kaderin çizgisinden, kaderin altından hiçbir şey dışarıda kalmamaktadır. O Allah Celle Celaluhu toprağın üzerindekileri de, altındakileri de, suyun içindekileri de, dışındakileri de, arzda da, semavatta ne varsa hepsi onun takdiriyle, yaşkuru ne varsa ve yerden göğe çıkan, gökten yere inen ne varsa hepsi Hazreti Allah'ın takdirinde levh-i mahfuza kaydedilmiş demektir. Evet, Allah Kur'an'da her bir dişinin neye gebe olduğunu da bilir. İster insanlardan olsun, ister hayvanattan olsun. Allahu ya'melu, Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa. Allah her bir dişi neye gebedir, onu bilir. Başka? وَمَا تَغِيدُ الْاَرْحَامُ وَمَا تَزْدَادُ. Rahimlerdeki Eksilmeyi de bilir, artmayı da bilir. Rahimlerden ne eksiliyor, ne artıyor, onu da bilir Allah. Ve kullu şeyin indehu bimiktar. Her şey Allah katında bir miktar iledir. Ve in min şeyin illa indehu hazainuh. Ve in min şeyin illa indehu hazainuh. Onun hazineleri katında olmayan hiçbir şey yoktur. Her ne varsa hepsi onun hazineleri katındadır. وَمَا نُنَزِّلُهُ اِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. Ve biz her bir şeyi de belirli malum bir kader ile indiririz. Yani kadere taalluk etmeyen hiçbir şey yoktur. Hepsi o kadere taalluk etmektedir. Yine Rabbimiz öyle buyuruyor. اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Arz ve semavatın bütün mülkü O'nundur. وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا. Allah çocuk edinmemiştir. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ. Allah'ın mülkünde ortağı da yoktur. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Allah her şeyi yarattı ve her şeyi bir ölçüyle takdir etti. Bu vesileyle o ölçüyle yaratandır, ölçüyle takdir edendir. Yine Rabbimiz öyle buyuruyor. مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ أَنْفُسِكُمْ. Gerek arzda, gerek nefislerinizde isabet eden hiçbir musibet yoktur ki İlla fi kitabin kable en nebraha. Biz daha onu yaratmadan önce o bir kitapta mevcuttur. Bilgisi kitapta bulunmaktadır. İnne zâlike alallahi yesir. İşte bu Allah'a çok kolaydır. Allah Teala gerek nefislerinizde, yani ey insanlar, gerek sizin şahısınızda, gerekse arzda her ne musibet var ise daha biz onu yaratmadan onun bilgisi bir kitapta kayıtlıdır. Bu Allah'a çok kolaydır Celle Celaluhu. Bu mahiyetiyle hiç şüphesiz ki kaderin bu şekilde Allahu Azimuşşan elinde takdir buyurulması onun yüceliğine, azametine de müthiş bir bakış açısını, tefekkürü kul için ortaya koymaktadır. Demek kader böyle. Allah'ın ilmi ezelide kıyamete kadar olacak şeyleri hem nitelik hem niceliğiyle hem zamanıyla hem mekanıyla takdir buyurması kaderdir. Peki kaza nedir? Kaza ise Cenab-ı Hakk'ın ezelde takdir etmiş olduğu, bu vasıfla takdir etmiş olduğu şeylerin tamamının aynen takdir ettiği şekliyle, zamanıyla, zeminiyle vuku bulup Allah'ın yaratmasına da kaza denir. Kaderdeki şekliyle vuku bulmasına, tabi Allah'ın yaratmasıyla vuku bulmasına, buna da kaza denir. Evet, demek ki kaza ve kadere iman, imanın temel esaslarındandır. Hani Cebrail aleyhisselam peygamberimize gelmişti de ve ahbirni anil iman, imandan bana haber ver ya Muhammed dediğinde el imanu en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Bakın, iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, rasullerine, e, ahiret gününe iman etmektir ve özellikle tekrar kaza ve kadere hayırlısıyla şerlisiyle iman etmektir diye yeni bir müstakil fiille Peygamberimiz haber veriyor. Burada da kaza ve kadere imanın çok önemli, asla ve asla ihmal edilmemesi gereken bir unsur olduğunu, daha dikkatli olunması gereken bir unsur olduğunu, bir imanın şart olduğunu bu ifadeden de anlamaktayız. Evet kıymetli kardeşlerim, Hazreti Cabir'den rivayetle Allah'ın Resulü buyuruyor ki: La yu'minu abdun hatta yu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Hayırlısıyla, şerlisiyle bir kul kaza ve kadere iman etmedikçe imanı gerçekleşmez. Ve hatta ya'leme, ta ki bu öyle bir iman olacak ki kul bilecek. Neyi bilecek? Ennema asabehu lem yekun li yuhtiahu. Kendisine ne isabet etmişse o asla sapacak değildi. Ve ma ahtaahu lem yekun li yusibehu. Kendisine gelmeyen de asla gelecek değildir. Yazılan mutlaka olacak. Gelmesi takdir edilen gelecek. Gelmemesi hükmedilen de asla gelmeyecek. Böyle bir imanla kaza ve kader, hayırlısıyla şerlisiyle bir kimse iman etmedikçe imanı oluşmaz buyuruyor Alemler Sultanı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İbn Ebi Dünya'nın El-Yakin isimli bir kitabı var. Orada zikrettiği bir hadise var. Hazreti Adem yeryüzüne indirildi. Yeryüzünde en son Arafat'a kadar geldi. Daha sonra Beytullah'a Cebrail aleyhisselam götürdü. Tam Rükn-ü Yemani karşısında Hazreti Adem iki rekat namaz kıldı.
İki rekat namazdan sonra bir dua etti. Allahümme inni es'eluke imanen tübeşiru bihi kalbi. Allah'ım senden öyle bir iman istiyorum ki kalbime yapışsın o iman. Ve yakinen sadika, ve dosdoğru da bir yakin istiyorum. Hatta aleme, ben bileyim ki enneme yusibuni enneme yusibuni illa ma ketebteli. Bana ne yazmışsan ancak bana isabet eden odur. Bunu bileyim. Ve raddili bime kasemteli. Bana takdir ettiğin şeye, bana taksim ettiğin şeye de ben razı kıl ya Rab diyor. Yani ya Rabbel Alemin, benim kalbime imanı öyle yerleştir ki, kalbime tereddütsüz iman manasına gelen sadakatı, yakini öyle koy ki Rabbim, sen ne yazmışsan benim başıma o gelir, bunu bileyim ve bana da ne takdir etmişsen ben bu hale razı olayım ya Rab. Bu duayı yapıyor. Hazreti Adem, Allah müjde veriyor. Çok büyük mükafata nail olacağını ifade buyuruyor ve Allah buyuruyor ki senin neslinden, yani kıyamete kadar kim bu duayı yaparsa onlara da böyle büyük bir mükafat vardır ya Adem diyor. İşte bu hal kaza ve kadere iman etmeyi, imanın mükafatını bu şekilde de algılamış, almış oluyoruz. Evet efendim, Übade bin Samit radıyallahu an ölüm döşeğinde, etrafında yavruları var. Onlara şöyle hitap ediyor. Kuzucuğum, yavrum, şunu iyi bilin ki başınıza gelecek hiçbir şey asla mani olacak yoktur. Başınıza gelmeyecek bir şey de getirecek bir güç yoktur. Yavrum, buna hakkıyla iman etmez iseniz imanın tadını asla alamazsınız. Yani imanın tadını almak istiyorsanız şunu bilin ki Allah bize ne takdir etmişse ondan başkası bize asla gelmeyecek. Ve Allah'ın Resulü böyle haber verdi. Ben Resulullah'tan şunu işittim. Allah ilk önce kalemi yarattı ve buyurdu ki yaz dedi kaleme. Kalem dedi ki ne yazayım ya Rab? Kıyamete kadar olacak her şeyi yaz buyurdu ve o kalem de kıyamete kadar olacak her şeyi yazdı. Ve Resulullah şöyle bitirdi. Her kim ki buna iman etmezse o bizden değildir. Demek ki kaza ve kadere iman, Allah'ın Resulü kim ki bunu yapmazsa benden değildir, bizden değildir buyuruyor. Bu şekilde imanın temeli olduğunda hadis-i şeriflere baktığımızda zaten net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Evet kıymetli kardeşlerim, değişmeyen şeyler var. Bu bizim elimizde değil. Rabbul Alemin kuvvet kudret sahibi, her ne takdir etmişse mutlaka o olacaktır. Hazreti Allah kullarına asla zulmetmez. Kullarına yanlışlık yapmaz. Kula düşen kulluk dairesi içerisinde üzerine düşeni yapmalıdır. Sen kulluğunu bil, o her zaman Rab oluşunu elbette ortaya ishar edecektir. Bu hadiseyi daha iyi kavrama noktasında kaza ve kader inancını istikamet dairesinde tutma noktasında Hazreti Ömer e, bizzat Şam-ı Şerif'e doğru yola çıkar. Ebu Ubeyde bin Cerrah'la görüşecektir. Ebu Ubeyde bin Cerrah bir ordu komutanı, onunla birlikte anlaşır. Nerede? Böyle Şam-ı Şerif'le Hicaz arasında Serg köyü var. Orada buluşalım der. Orada buluşurlar. Sorar halini, hatırını, durumlar ne alemdedir Hazreti Ömer? Der ki bir veba, bir salgın ortaya çıktı ya Ömer. Şam-ı Şerif'i kavurmaktadır. Bunun üzerine istişare eder. Peki biz ne yapalım? Şimdi bu salgının bulunmuş olduğu noktaya biz devam edelim mi yoksa geri dönelim mi? Bir kısmı der ki ya Ömer, buraya kadar geldin, vazife için geldin, sen devam et. Bir kısmı da der ki hayır, o kadar insan veba salgınında sıkıntı görür, geri dön der. Ve istişareler sonucunda Hazreti Ömer Medine-i Münevvere'ye geri dönme kararı alır. Ebu Ubeyde bin Cerrah der ki ya Ömer, kaderinden mi kaçıyorsun sen? Hazreti Ömer o meşhur ifadesini kullanır. Evet, Allah'ın bir kaderinden diğer bir kaderime kaçıyorum. Ve bir müddet sonra aralarından kısa bir ayrılık meydana gelmiş Abdurrahman bin Avf, o döner gelir. Hayırdır, ne oldu? Durumu izah ederler ve karar verdik, Medine-i Münevvere'ye döneceğiz. O da der ki bu hususta isabet etmişsiniz. Allah'ın Resulünden bende bir bilgi var. Nedir o? Allah'ın Resulü buyuruyor ki her nerede veba, salgın, hastalık zuhur etmişse dışarıdaysanız o bölgeye girmeyiniz. İçerideyseniz de dışarı çıkmayınız. İsabet etmişsiniz ya Ömer. Hazreti Ömer de böylesine isabetli bir kararından dolayı böyle bir delili de bulunca memnun olur ve Medine-i Münevvere'ye döner. Demek ki İnsanın kendisini korumaya alması, kendisini karantinaya alması, hastalığın diğer insanlara salgın olmaması için, bulaşmaması için çabalaması, dışarı çıkmaması, dışarıdaysa içeri girmemesi bizzat Allah'ın Resulü'nün tavsiye ettiği bir çözüm olduğunu da buradan anlamaktayız. Evet muhterem kardeşlerim, biz bu dünyaya gelirken erkek mi yaratılacağız, dişi mi yaratılacağız, cinsimiz ne olacak, nerede yaratılacağız, hangi e, memlekette olacağız, bütün bunların tamamının bilgisi bizde değil ki. Bütün bunları takdir eden Allah, bize düşen nedir? İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli, en kıymetli olanınız, en müttaki olanınız, Allah'tan en çok korkanınızdır. Yine Hazreti Ömer Ebu Ubeyde bin Cerrah'a iki yamaçlı bir vadi düşün. Adamın birisi gitmiş devesini otlatacağım diye vazifesini yapmış ama o vadide ot çok az, birinde de çok fazla. İkisi de kaderini yaşamıyor mu ey Ebu Ubeyde bin Cerrah? Bunu senin söylemen istemezdim. Bu sözü söyleyenin, hani Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun sözünü söyleyenin Ebu Ubeyde bin Cerrah olmasını istemezdim. Çünkü o bu ümmetin emini olan bir kimseydi. Bu vesileyle burada pek çok alacağımız ders var. Yani kişinin beşer dairesi içerisinde Allah'ın kendisine vermiş olduğu cüz'i iradeyi kullanması külli iradeye müdahale manasına da gelmemektedir. Bunu istismar eden insanlar çıkıyor. Diyor ki madem öyle Allah kaderde her şeyimizi yazdı, peki bizim hesabımız neyedir? Biz neyin hesabını vereceğiz? Evet muhterem kardeşlerim, şöyle bir misal verelim. Takvimimizde güneş tutulması veya ay tutulması yazılır. Falan tarihte güneş tutulması olacaktır. Peki biz takvime yazdığımız için mi güneş tutulması oluyor? Yoksa biz önceden güneş tutulmasını bildiğimiz için mi yazıyoruz? El cevap, önceden biz güneş tutulması olduğunu bildiğimiz için takvime yazıyoruz. Soru iki, bizim takvime güneş tutulması olacağı vakti yazmamız güneşe müdahale midir? El cevap hayır. Öyleyse aynen bu şekilde Hazreti Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar kulların yapacağını ilmi ezelisinde bildiği için yazdı. O öyle yazdı diye biz böyle yapmıyoruz. O zaman herkes derdi ki ya Rab sen yazdın, ben yaptım, benim suçum nedir de beni cehenneme gönderiyorsun derdi. Ama kimse öyle diyemeyecek.
Allah peygamberler gönderdi, kitaplar gönderdi, hakkı, hayrı, şerri hepsini ortaya koydu. Kim hangi yolu tutarsa yolu cennete gider, kim hangi yolu tutarsa yolu cehenneme varır. Hepsini Allah peygamberler ve kitaplar vasıtasıyla ortaya koydu. Yani Ebu Cehil, Ebu Cehil olarak Allah Teala onun akıbetinin dalalet ve cehennem olduğunu Allah bilir, öyle yazdı. Ama Allah öyle yazdığı için Ebu Cehil, Ebu Cehil olmadı. Ebu Cehil kendisine Allah'ın hayır ve şer yollarından ortaya koyduğunda tercih olarak Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, şerliler cüzi iradesini şerre kullandığı için kaybetti. İyiler, salihler, veliler güzel olanı, hak olanı, doğru olanı tercih ettiği için Hazreti Allah da onları doğrularını yarattı. Şer isteyene de şerri yarattı. Allah şerre razı değildir, kötülüğe razı değildir. Ama hayrın da şerrin de yegane yaratıcısı Hazreti Allah'tır. Muhterem kardeşlerim, men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden kederden emin olur. Bunu her mümin kalbinde bu şekilde oluşturması lazım. Bir gün Hazreti Ali der ki, kaza ve kader mevzusuna, kader mevzusuna olduğundan fazla dalmayınız. Kader uçsuz bucaksız bir denizdir. İçine dalma çıkamazsın. Uzaklaşma geri dönemezsin. Öyleyse âmennâ ve saddaknâ, biz iman ettik, tasdik ettik demek suretiyle üzerimize düşeni yapalım. Kıymetli kardeşlerim, sonuç şudur. Biz kaza ve kader vardır diye mesela bütün işleri, hareketi, yönelme güçleri bırakma noktasında bir inancın müntesibi değiliz. Bak örneğimiz Allah'ın Resulü gecesiyle, gündüzüyle gayret etti, çabaladı, çırpındı. Kula düşen üzerine düşeni yapmaktır. Cüz'i iradesiyle iyilikleri, güzellikleri, hayrı, doğruyu seçmeye çabalamasıdır. Allah Celle Celaluhu kullarına asla zulmetmez, haksızlık etmez. Sonuç itibariyle biz müminler, Müslümanlar hayrıyla şerriyle kaza ve kadere iman ettik ve her kim ki bu imanı kalbinde, gönlünde yerleştirirse Bütün kederlerden de hem bu dünyada hem ahirette halas olacağına da iman ettik. Evet kıymetli kardeşlerim, böylesine güzel bir ortamda yalnız ve yalnız Allah için birbirini seven kardeşler topluluğu olarak bir şuur derslerimizin de sonuna geldik. İnşallah tekrar başka bir şuur dersinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.